Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Her şeyin hilesini bulduğumuz gibi bu sefer de Instagram'ın hilesini bulacağız. Ne gibi bir hilesi olacak derseniz takipçi hilemiz olacak. Hemen uygulamamıza geçiyoruz arkadaşlar. Şu uygulama, yani Gramelle, yok Gramelle aynen. Mavi elmas şeklinde olan uygulamamız. Bunu gidip e, Play Store'dan, App Store'dan indirebiliyoruz arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz bir kere. Uygulamamız açılıyor. Buradan girdiğiniz zaman on elmas ve on altın sizlere gönderiliyor. Ben buradan kendi hesabım ve yan hesabıma girdim. Yani ben bana göre güvenilir bir uygulama. Bana bir yanlış olmadı ama sizler tercih ederseniz bilemem. Burada benim takipçim ve takip edilen kişisi görünüyor. sekiz yüz doksan yedi takipçim var. sekiz yüz yirmi beş takip, takip ediyorum. Buradan nasıl kazanıyoruz dersiniz arkadaşlar. Kazan kısmına tıklıyoruz. Buradan işte Çağrı'nın mutfağı. Buradan takip et dersiniz. Tek tek takip edebiliyorsunuz. Burada bakın elmas yukarıda değişti. Yorumun altında elmas kısmı var. O değişiyor. Buradan otomatiğe bastığınızda otomatik mod etkinleştiriliyor diyor. Buradan otomatikmen kendisi takip ediyor arkadaşlar. Buradan işte elmasımızı biriktiriyoruz, biriktiriyoruz. Belli bir seviyeye getiriyoruz. Şimdi e, tamam, biz abi biriktirdik. Tamam mı? İşte nasıl takipçi alacağız diyorsunuz. Hemen onu göstereyim. Diğer özelliklerini de göstereceğim. Şimdi bu sayfaya geliyoruz. Sipariş ver kısmına. Takipçi isteğine tıklıyoruz. Buradan işte kaç elli elmasa yirmi beş tane takipçi gönderiyor. Ben istersen buradan artı tuşundan bunları etkinleştir, yani yükseltebiliyorum. Ben mesela kaç elmasa? yüz elmasa elli takipçi sipariş verdiğim. Sipariş başarıyla verildi diyor. Tamam diyelim. Buradan geriye tıklayalım arkadaşlar. Ana sayfaya gelelim. Buradan siparişlerim kısmına tıklıyoruz. Ben buradan daha önceden aldım. İşte buradan kaç tane istediğiniz alınan ve kalan takipçileri sizlere gösteriyor. Ben şimdi elli tane sipariş ettiğimde kalan elli gösteriyor. Eğer sizi o takipçiler, gelen takipçiler takibi bıraktığı zaman dört yazıyor. İade edilen takipçi de dört yazıyor. Buradan eğer sizi geri takip, e, takipten çıktıkları zaman eğer yani bu sistem görüyor. Sistem gördüğü zaman da arkadaşlar elmaslarınız geri geliyor. Buradan işte arkadaşlar e, para değişimi diyoruz mesela. Buradan işte transfer edilecek jetonların sayısı. Mesela buradan altını elması, elması altına dönüştürebiliyoruz. Oraya girdiğimiz zaman Başkaları için sipariş verin diyoruz arkadaşlar. Buradaki videonun altına en çok yorumu atana ben buradan takipçi göndereceğim. Da kaç tane gönderelim hemen bir bakalım. Şuradan ben size buradan kaç tane en çok yorum gönderen arkadaşlar buradan kaç tane yirmi beş takipçi göndereceğim sözünü de buradan veriyorum. Buradan kazan kısmını gösterdik arkadaşlar. Buradan mağazaya girip işte altın, elmas vesaire alabilirsiniz. Ama gerek duymuyorum. Buradan kazanın yani. Takipçiniz, e, takip ettikleriniz bir yere çoğalıyor ama yani yapacak bir şey yok. Eğer bu arkadaşları takipten çıkarsanız buradan elmaslarınız düşüyor. Yani buradan görünüyor. Buradan görüntü ekranı kısmına bastığınızda e, kullanıcıların isimlerini görmüyorsunuz. Ben buradan açık yapıyorum. Mesela buradan terbiyesiz, böyle ahlaksız bir tane e, profil gördünüz. Buradan bildire tıklıyoruz arkadaşlar, bildiriyoruz. Mesela bunu takip etmediniz. Mesela İranlı diye düşünün. Ben e, İran konusunda birazcık hassasım. Mesela İranlılar olduğundan buradan sonrakine basıyoruz ve çıkıyoruz. Böyle Araplar falan geliyor. Bunları takip etmeniz bir sakınca yok diye düşünüyorum. Buradan hesap ekleme kısmımız var arkadaşlar. Buradan işte sözleşmeyi kabul ediyorum vesaire diye sorular soruyor. Onları doldurduktan sonra yeni hesabınıza giriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada daha gösterilecek bir şey gö- zannetmiyorum yani olduğunu. Buradan işte uygulama rehberi diyoruz. İşte buradan size yardımcı oluyor, bazı şeyleri gösteriyor. İşte bunların kim olduğunu merak edersiniz, işte buradan da anlatıyor sizlere. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere bu şekilde her uygulamasının hilesini gösteriyorum. Diğer e, e, bir önceki attığımız videoda da E S P'yi göstermiştik arkadaşlar. E, videoda da şunu unutmuşuz. E, linke gittiğimizde linke git tuşuna basıyoruz. Geriye tıklıyoruz. Bir daha basıyoruz. Oradan indirme kısmı geliyor arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.